Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan bir farmasi koli açılımıyla birlikteyiz. E, kolimizi açacağız ve neler almışız hep birlikte bakacağız. Benim bu kolimde Mayıs ayında, Mayıs ayında Anneler Günü'ne özel e, güzel ürünler vardı arkadaşlar. Ben onlardan <laughs> sipariş verdim. Şimdi hep beraber açalım. Neler almışız bakalım. Evet, e, bu kolimizde bu ay aramıza katılan iki tane yeni ürünümüz var arkadaşlar. Şöyle çantasıyla birlikte hediye gelen Aqua günlük nemlendirme seti. Size göstereyim ister. Çok şık bir çantası da var. Arkadaşlar bu göz kremi. Bu nemlendirici serumu. Bu yüz kremi. Ve bu da jel temizleyici. Bu ürün bu ay kataloğa girdi arkadaşlar. Gerçekten ben de merak ettiğim için ve çok güzel bir fiyatı olduğu için şöyle bir çanta hediyesiyle birlikte geliyor. Ben de alıp denemek isterim arkadaşlar. Evet. Şöyle hem ürünü saklamak için çok güzel, hem de seyahatleriniz, seyahatlerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir çanta. Evet, bu da onun kağıdıydı gördüğünüz gibi. Aqua günlük bakım nemlendirme seti diye. Ee, bir de şöyle Anneler Günü'nde dokuz Mayıs'a kadar sanırım Sensational Parfüm vücut losyonu ve rolonu çok uygun fiyataydı. Ben de bunu kaçırmak istemedim. Ben de aldım. Bu üçlü paket halinde geliyor arkadaşlar. Bir de şöyle doksan T L sipariş veren üyelere e, banyo köpüğü beş yüz milim on T L'ye geliyordu. Ben Hanımeli Bahçesi'ni tercih ettim arkadaşlar. Kokusunu hiç bilmiyorum. Şu anda oruçluyum da <laughs> koklamak istemiyorum. Güzel bir şeye benziyor. Yeni kataloğa girmiş bir ürün arkadaşlar. Artı Şöyle çok güzel bir parfümümüz. Bu da bu ay kataloğa giriyor arkadaşlar. Bu ay Mayıs ayında girdi. Ben de denemek istedim. Merak ediyorum kokusunu falan. Deneyince size e, yorumumu yaparım arkadaşlar. Bir de şöyle iki yüz yetmiş beş T L teşvik hediyem vardı arkadaşlar. Yağ ve kir sökücü ve kolay temizlik mendili, çok amaçlı. Ben bundan çok memnunum arkadaşlar. Başka markalardan da aldım. Çok ince ama gayet güzel. Bu limon kokulu. Çok da güzel. İçinde çok amaçlı temizleyicimiz var arkadaşlar. Gayet güzel. Bu üründen de çok memnun olduğum için iki yüz yetmiş, iki yüz elli idi yanılmıyorsam. Çok emin değilim iki yüz elli iki yüz yetmiş beş diye ama teşvik hediyemi bundan seçtim arkadaşlar. Bu da e, yağ ve kir sökücümüzün aparatı arkadaşlar. Şöyle. Ve Farmasi Haziran kataloğu arkadaşlar. Şöyle de faturamız var. Başka da bir şeyimiz yok. Babalar Günü'ne özel kampanyalar var arkadaşlar. Parfümlerde. Tekrar parfümlerde. Bunun vücut losyonu da çıkıyor arkadaşlar. Set halinde. Banyo köpüklerimiz biraz önce göstermişti. Hanımeli Bahçesi. Okyanus esintisi, nektarın büyüsü. Ben bunu tercih etmiştim. Keratin şampuanında indirim var. Diş macunlarında indirim var. Aa, bu deodorantlar tekrardan kataloğa giriyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım başka ne var yeni. Aqua setimiz aldığımız. Evet, hala parfüm ve losyonda güzel bir indirim var. Göz farlarımızda, likit göz farımızda indirimler var. Evet arkadaşlar. Şöyle kısaca bir göstereyim. Bu da bizim Haziran kataloğumuzda arkadaşlar. Evet, benim farmasiden verdiğim siparişlerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.